Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Oğuzhan Tanış. Kendisi Hazine Direktörü. Oğuzhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selin Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. 1997 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra bankacılık kariyerim başladı. Yaklaşık 18 senelik bir bankacılık hayatım oldu. Bunun yaklaşık 4 senesi yurt dışındaki bankalarda gerçekleşti. Son olarak da 8 senedir Türkiye'nin önemli ilk 20'sinde sayılan bir grubunda hazine direktörü olarak çalışmaktaydım.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz sizi Oğuzhan Bey çalışmalarınızdan dolayı. Peki bu işe nasıl başladınız? Neden bu sektörü seçtiniz?
Açıkçası benim üniversiteyi bitirdiğim dönemde finans sektörü Türkiye'de popüler olmaya devam eden bir sektördü. Bizler için de hem dinamizmi hem öğrenmeye olan, çünkü çok dinamik ve çok öğretici bir sektör. Dolayısıyla öğrenmeye olan, merakı olan düşkünlüğümüz bizi biraz finans sektörüne yönlendirdi diyebilirim.
Hı hı. Peki verdiğiniz hizmetler nelerdir? Hazine direktörleri neler yapar?
Çok kapsamlı bir iş bu.
Hı hı.
Özellikle benim 8 senedir yaptığım iş çok kapsamlı. Örnek vermek gerekirse mevzuattan tutun, şirketin bilanço yönetimine, alacak riski yönetimine, nakit akışı yönetimine, bankalarla ilişkilerine, kredi limitlerinin tahsis edilmesine kadar çok geniş yelpazede hizmet verdiğimiz bir alan.
Hı hı. Çok güzel. Aslında çok da meşakkatli değil mi? Yani böyle hem keyifli yanları da vardır, zorlu yanları da vardır ama aynı zamanda da çok meşakkatli, çok böyle zorlayan ve emek isteyen de bir sektör, bir meslek aslında. Biz başarılarınızın devamını diliyoruz. Tebrik ediyoruz sizi dediğimiz gibi.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Peki bu noktada sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir Oğuzhan Bey?
Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Bu sektörde, bu meslekte çalışabilmeniz için işte sizin programınızın ismine sahip olmanız lazım. Yani işkolik olmanız lazım.
Hı hı.
Çünkü 7/24 çalışan bir dünya ve 7/24 çalışan bir para piyasası var örneğin.
Hı hı.
Ama gençlere, arkadaşlarıma tabii ben hani kendimi mid-level bir bu işin makine dairesinde, geminin makine dairesinde çalışan biri olarak görüyorum. Arkadaşlarımız öncelikle meraklarına sahip çıksınlar.
Hı hı.
Çıkmalılar. Çünkü dünya çok hızlı dönüyor biliyorsunuz. Yani çok ilginç şeyler oluyor. Geçen gün bir konferansta artık o eşiği geçtik. Başka bir insanlığa giriyoruz. Dolayısıyla merak çok önemli. Çalışma azmi çok önemli.
Dünyayı takip etme, dünyada olup bitenleri anlama, izleme çok önemli. Yani gerisi kitabi şeyler, onları öğrenebilirler üniversitelerden, internetten vesaireden ama önemli olan bu tırnak içinde motivasyonlarını, İngilizlerin o güdü, drive dedikleri şeyi muhafaza edip bunun peşinden koşmaları gerekiyor.
Peki geleceğe dair konuşacak olursak hedefleriniz ve planlarınız nelerdir?
Tabii yani gelecek dediğim gibi çok önemli dinamizm ve belirsizlikler içeriyor. Ama ben bildiğim alanı farklı alanlarla desteklemeye çalışarak, örneğin hazine direktörü bugün belki en önemli sahip olması gereken şeylerden birisi bana ilk patronumun söylediği öngörü, öngörüyü arttırma. Çünkü öngörünün düşük olduğu, İngilizlerin visibility dediği önünü görmenin yani sisli havada çok fazla gittiğiniz bir dünyadan bahsediyoruz. Bunu arttırmak gerekiyor. Ben de bunu arttırarak kariyerime devam etmeyi planlıyorum.
Çok güzel. Peki bundan sonraki çalışmalarınızda nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Kapsamımı genişletmeye çalışacağım. Yani dünya sadece bir şirketin hazinesinden ibaret değil. Şirketler faaliyet alanlarında çok geniş alanlara dokunuyorlar. Bunlar supply chain oluyor, üretim oluyor biliyorsunuz, satış oluyor, pazarlama oluyor, imaj oluyor yeri geldiğinde, algı yönetimi oluyor. Çok geniş alanlara temas ediyor. Ben de kendimi bu alanlarda açıkçası geliştirmek ve geleceğe kendimi eğer becerebilirsem bu alanlarda taşımayı düşünüyorum.
Umarız her şey gönlünüzce olur Oğuzhan Bey.
Umarım.
En kısa zamanda bu şekilde yine başarıyla, doğru adımlarla ilerlemiş olursunuz. Temennimiz bu yönde sizin için. Peki kimler bu mesleği yapmalı? Hangi özelliklere sahip olmalı? Siz kendiniz için birçok şey, birçok yeteneğinizden ve özelliklerinizden bahsettiniz ama ekstra olarak kişiler bu mesleği yapmak için hangi özelliklere sahip olmalılar?
Öncelikle sevmeliler. Dediğim gibi meraklı olmalılar. Yani finansal konulara, finansal dediğimiz zaman olay sadece para değil Selin Hanım. Yani para yanında işte politikayı takip etmek, dış politikayı takip etmek, efendime söyleyeyim, bugüne kadar edinilmiş tecrübeleri öğrenmek. Dolayısıyla birinci dediğim gibi şeylerin merak. Yani finansal literatüre olabildiğince hakim olmaya çalışmak. Önce bir donanmak. Ondan sonra bu meslekte güzel insanları bulmak. Çünkü takım oyunu, iyi takımların parçası olabilmeye çalışmaları gerekiyor. Ben çünkü ben bu açıdan şanslıyım hep. Özellikle bankacılık kariyerimde çok doğru insanlarla çalıştım. Yani doğru soruları soran, sizi doğru yönde motive eden insanları bulmaları gerekiyor. Bunu sorgulayıp bulmaları gerekiyor açıkçası. Bu kolay bir iş değil.
Dolayısıyla dediğim gibi yani öncelikle merak, sonra bu işin teknik tarafında kendilerini geliştirmeleri. Bakın çok şey var, işte CFA'lik var, işte FRM dediğimiz finansal risk yönetimi. Olabildiğince sertifikaları edinmek. Dolayısıyla bunları edindikten sonra da kendilerini özgüvenleri yüksek bir şekilde koltuklarına oturup önlerine bakmak. Söyleyebileceğim aslında bu. Çok sihirli bir formülüm yok dürüst olmak gerekirse.
Aslında çok doğru, çok haklısınız. Birçok sektör için de geçerli aslında bu, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bu şekilde olması gerekiyor. Çok keyifli bir sohbetti Oğuzhan Bey. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı, verdiğiniz bilgilerden dolayı. İyi ki geldiniz. Çok memnun olduk ama programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimizin arasında yeni mezunlarımız olabilir. Bu mesleği yapmak isteyen kişiler olabilir veya meslektaşlarınız olabilir. Onlara ne gibi önerileriniz olur? Son sözleriniz nelerdir?
Ben mesleğe başlayacak, bu konuda karar verecek arkadaşlarıma öncelikle çok sorup araştırmalarını öneriyorum. Mutlaka çok soru sorun, anlamaya çalışın. Kimlerle çalışacağınızı, ne iş yapacağınızı, hangi konularda dahil olup hangi konularda dahil olmayacağınızı, sınırlarınızı belirleyin, oyun alanınızı dolayısıyla da belirleyin. Bunlara karar vermeye çalışın, bunların hakkında düşünün ve daha önemlisi gücünüz el verdiğince çok çalışın. Söyleyebileceklerim bu kadar Selin Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Oğuzhan Tanış bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ekose Konfeksiyon, Selin Ceylan ile İşkolik programını sundu.